Birinci çocuk olduktan sonra eşimin rahatsızlığı ortaya çıktı. Çok zor çünkü. Bu arada dalga geçmiyorum yani gerçekten böyle bir şey varsa çok zor o çocuğu büyütmek ama yani zor bir şey aile için. Yani. Ama bebeğim 12. daha bot çok gitti. Ee, Doktorum, benim ilacım eşim, her zaman eşim. 2009'da. Ee, küçük oğlum rahatsızlandı. Doktorlar e oğlu. e, lösemi tanısı koydu. Ah Yapılan ya. tahliller sonucunda Lösemin'in ilk evresi ITP hastası diye bir hastalık var. Şimdi bu dönemde tedavi görüyor. Burak <laughs> hastalığını kullanarak bizi istediği gibi yönlendirebiliyor. Burak bunu hep cephe aldı. Bu yüzden. Kardeşinin yeri geldi cephe aldı. Sen <laughs> onu seviyor beni sevmiyorsun. Kusura oğlum. Ama Burak rahatsız olduğu için üzerine titremek zorundaydım. Burak sakın. Burak'ın iyi yönleri sadece <laughs> bir teşekkür etme oyu diyeyim size. <laughs> Burak'ın herhangi bir iyi yönü yok ki. <laughs> bir yerde kombo ile vuruyordu böyle. Çocuğu sabitlemiş böyle böyle vuruyordu abi. Fakat manyağı yapıyordu orada. Yaayy! <laughs> Burak! her şeyi isteyen bir tavır var. <laughs> Burak hayır bilmiyor. Hayır dedim değil mi? Hayır Burak! <gülüyor> <gülüyor> Oğlum! Babamdan al. Burak sinirlendiği yani zaman resmen böyle e, gözleri kıpkırmızı oluyor. <laughs> ben bak. Daha şimdi söylemedim mi onu ben? Bağırma Okuldan herhangi bir öğretmen aradığı zaman korkarak açıyorum artık. Bakıyorsunuz <laughs> okulda hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. Burak bugün <laughs> ikinci sınıfa gidiyor. 3. <laughs> çocuğu dövmüş. Günde 3 çocuk niye döver bu yaştaki çocuk? 4-5 <laughs> <beş> falan. <laughs> hiç dövmese 2 tane 3 tane çocuk dövüyor günlük. Ba hiç dövmese 2 3 tane indiriyor. Bora bugün 2. sınıfa gidiyor. 4 5 fark etmiyorum için. 4. sınıf 5. sınıf orta bireye giden artık onlara saldırır vaziyette ya. Okula gittiğim zaman öğretmen direkt diyor. Ben diyor 5 dakika önce uyardım. Zil çaldı. Dışarıya çıktık, içeri geldim 3 çocuğu dövmüştü. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete eğilimi var. Tamam sen karışma dedim. de da e, burada lütfen uyaralım. Çok zor bir şey oğlum ya. Vallahi analık babalık ne zor iş ya. Bu evde birbirimize vurmak yok. Oh. Aa, bir de bu çocuk garibim hasta da yani. Buracığım. Bak bizim içine bakalım. mısın? Bu evin kuralları vardı değil mi? Anladım. Birbirimize vurmak. Ya anne her zaman biliyoruz ya niye söylüyorsun? Ama bu... seni uyarmak zorundayım. Ya Allah. Bu evde bağırarak konuşmak da yok. Bura. Bu, tekrar evde edersen... bağırarak... Anne! Bu evde bağırarak konuşmak yok. Tekrar, tekrar edersen seni mola köşesine götürürüm. Anne! Gibi. Anlaşıldı Allah. mı? Canlıyız ya. Tekrar etti. Bora lütfen. Hayır. Hayır lütfen. Hadi kalk. Hayır. Lütfen. Hadi. Hayır. Lütfen. Hadi. Ya tepikolik bir dahakine normal bir şeyler yapacaksan bak Eşten bir var. Buğra, lütfen. Bağırmıyorsunuz. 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 Hayır. Hadi. Hadi gidiyoruz. Buğra mola paspasına gitmemek için direnince süper dadı olaya müdahale ediyor. Nasıl edecek? Ne yapıyor yani? Teaserla falan bayılacak mı? Bu Buğra'nın ilk mola deneyimi olacak. Tamam bırakın. Odasının kapısını kapatın lütfen. Sultan'ın öfkesi mola uygulamasında da ortaya çıkıyor. Şöyle başladı. <laughs> Selam abi izlerimiz <laughs> saniyede bastıyor. Sevilay Hanım oğlunun bu durumuna dayanamıyor ve ağlamaya başlıyor. Ya ya gülüyoruz falan da inşallah. <laughs> ya şeyine gülüyorum ben. Neyse açıklamayacağım. Komik abi işte. Komik ya. Yani. <laughs> Yazık ya, ay şimdi güldü utandım bak. Buran lütfen. Sakin oluyorsun, tamam mı? Sen zayıf oldukça bu devam edecek, bu öfke devam edecek. Anlaştık mı? Senin güçlenmen gerekiyor. Buran mola sıran başladı. Sekiz dakika bu alanda kalabilir. süper adı Buğra'nın öfkesini dışarı vurabilmesi için ona müdahale etmiyor. Tepkilerini azalt lütfen. Abi benim babama ben böyle bir şey yapsam. <laughs> Beni var ya kaza tutturup sikerek döver <laughs> Yani ben baba korkusuyla bunu yapamazdım mesela. Bu çocuk yine yapıyor yani. Gözkontrol. Göz kontağını kesmen gerekiyor. Ve süper dövü bu anını için harekete geçiyor. Gelin lütfen. Uuu bak bu. Bir oyun oynamak istiyorum. Bu oyunda çok hareketli bir oyun tamam mı? Bak dikkatini o tarafa çektireceksin. Şimdi. şimdi bu oyunda yastıkları kullanacağız. Evet. Şimdi bu oyunun adı Ağzına bir koyacaksın. Öyle olmuyor abi. Yani bu psikolojik bir durum. Yani öyle şiddetle falan çözemezsin. Çocuk zaten şiddete meyilli. Yani buna izliyorsun oğlum. Sinirimizi atma oyunu. Tamam mı? Ve ben bak çok sinirimizi atma oyunu. Ve sinirlendiğim zaman ne yapıyorum biliyor musunuz? Yastığım kart dadının uyguladığı bu yöntem işe yarıyor ve Buğra oyuna katılmak için dağıttığı eşyaları tekrar toplamaya başlıyor. Ya yerim lan. Vur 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 vur. Bur. Gel buraya. Evet vur. Onu da böyle vurabilirsin. Biz çok öfkeliyiz. Bak topluyor bir de lan. <laughs> Yağmur. Yağmurlar yağıyor. Allah kahraman. İki. Üç. <laughs> Buğra dağıttığı eşyaları topladıktan sonra Süper Dadı'nın kurduğu oyuna katılmaya karar veriyor. Süper Dadı bu oyunla Buğra'nın öfkesini zararsız bir şekilde boşaltmasını sağlıyor. Birbirimize zarar vermeden sadece kağıtlardan öfkemizi alıyoruz. Akşam Eyvah. yemeğinin ardından Burak drama okulunda öğrendikleriyle ailesine Burak, küçük gezmek, bir gösteri yapıyor. Gezmek. Yalnız çok akıllıca ha taktik. Neye gitmiş. Burak, Çekmeyeceğim. Ben Ve bu küçük gösterinin ardından evet, uyku zamanı geliyor. Herkes uykuya hazır olduğuna göre. Aa uy uykuda çıldırıyor. Bu da akşam. Evet. aranlıkta Hikayeyi Sevilay Hanım okuyacak. Tamam mı? Ya, ya sen. Evet yarın tamam. da baba okuyacak. Gazete kağıdıydı lan onlar. Daha Şöyle, Şöyle bir durum alet var. Alet Uykuya alet geçtiğimizde tamam. siz geleceksiniz. Tamam mı? Tamam. Peki o zaman. İrfan amca adında yaşlı bir deniz feneri bekçisi. Hmm. Bitip iyi gece ve süper dadının yönlendirmesiyle iki çocuğun da onların başına geçiyor. <getir> ve... <laughs> Her dediğim bilgi ve sırlar ve problem. Çocuk sonunda düzeliyor. Öyle Sas 125478 478 Prime'de abone olmuş. Hoş geldin Sas. Canımsın. Ee, -R e, KNSRI -E... Abi kısaltmaları böyle okuyorum yani. Prime'la 3. ayın enlemiş. Selam abi izler misin? Saniyede başlıyor. 5. saniyede başlıyor demiş. Dur bir sırt sırta izleyelim de. Seninkini öyle geçelim. Şunu da alayım dur kafam karıştı. Şu kötü videoydu. Muazzam <laughs> alkış başlangıcımız. Fark ettiyseniz artık son attığım videolar izlenmiyor. Kanalı öldürdünüz. Bilmiyorum neden izlemiyorsunuz ama yani